Selam arkadaşlar, bugün mobilin en gerçekçi oyunlarına bakacağız. O zaman hiç uzatmadan hemen şöyle bir like atın, videomuza geçelim. Birinci oyunumuz Payback. Abi bu oyun bir mucize, gerçekten aşırı iyi. Tamamen saygıyı hak eden bir oyun. G T A'ya benzer ama sandbox bir yapısı var. Hem grafikleri çok güzel hem de düşük sistem özellikli cihazlarda bile güzel çalışıyor. Ve inanılmaz zevkli. Araba yarışları, gangsta savaşları falan türlü türlü modlar var. Cidden bu oyunun yeri bende ayrıdır. Hatta bu videodan sonra büyük ihtimalle indirip oynayacağım, canım çekti. İkinci oyunumuz Drive C S X X Car Crash Simulator, ismi biraz. Bu oyun mobildeki en gerçekçi araba fiziğine sahip. Arabalar deli gibi parçalanıyor ve gerçekten rahatlatıcı bir oyun. Bilgisayardaki Beaming Drive'ın bir kopyası gibi bir şey yapmış. Kopya demeyelim şimdi. Bilgisayardaki Beaming Drive'ın mobil versiyonu gibi bir şey olmuş. Gerçekten güzel. Özgürce araç sürüp parkurlara girip arabaların içinden geçiyoruz. Çarpmanıza gerek de yok oyunda. Sadece sürüşü de keyifli. Gerçekten gerçekçi, mükemmel bir cümle. Üçüncü oyunumuz Record. Bu da bilgisayardaki Unrecord'un benzeri gibi bir şey. Biliyorsunuz ortalığı sallayan Unrecord. Bir oynanış videosu çıkmıştı. Gerçekten ortalık sallanmıştı. Abi bu oyun olamaz falan diyordu insanlar. Çünkü aşırı derecede gerçekçiydi. Burada da ondan ilham almışlar ve onun benzerini yapmaya çalışmışlar. Grafikleri gerçekten güzel de bu oyunun minik bir sıkıntısı var. Hatta biraz büyük bir sıkıntı çünkü insanlar bu yüzden linçlemiş. Oyunda kontrol ayarı yapmakta pek özgür değilsiniz. Yani D-pad'i istediğiniz yere koyamıyorsunuz ve çok sakat bir yerde. Ama grafiklere gelirsek gerçekten cillop gibi güzel, oynamaya değer bir oyun. Ben bu çöp kontrollere katlanırım diyorsanız oynamanızı kesinlikle öneririm. Abi videoda bir tane adam vuramadım. Dördüncü oyunumuz CarX Drift Racing üç. Bu oyun mobildeki en gerçekçi araba oyunu olabilir. Üstelik online de oynayabiliyorsunuz. Diğer oyuncularla yarışabilir, turlayabilirsiniz. iki gigabayt üstünde bir depolama alanı istiyor. Parçalanma mekaniği falan da iyi gerçekten. Kötü olsa zaten videomda yer alamazdı. Fakat biraz iyi sistem istediğini belirteyim. Yani kasmalar olabilir. Çünkü gerçekten gerçekçi oyun. Abi şu cümleyi bırakmam lazım. İndirip bol bol drift atabilirsiniz. Her driftte beni hatırlayın. Videoyu kısaca bölüyorum. Size bu videomuzun sponsoru olan efsane bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin adı üç yüz altmış Sosyal. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarınızı gerçekten çok kolay bir şekilde uçurabilirsiniz. Giriş yapıp mağaza kısmına geldim. Bakın Instagram hizmetleri, takipçi, izlenme gibi bir sürü şey var. Alta iniyorum. Instagram aylık, Twitter, TikTok gibi gibi bir sürü sosyal medya hesabı, abi Spotify bile var. Gerçekten sitede yok yok. Mesela hemen şöyle Instagram'dan bir takipçiye girelim. Burada paketleri görüyorsunuz, fiyatlar ve ne kadar takipçi alacağımız. Mesela hemen şundan satın al diyelim. Buraya kendi Instagram kullanıcı adımızı yazıyoruz. Direkt link de yapıştırabilirsiniz. Ben şöyle hemen yazacağım. rzMert satın al dedim. Siparişimiz alındı. Bu kadar kolay ve kısa süre içinde geliyor. Buradan bakiye yüklemeye basıyoruz. Mesela bakın iki yüz kırk dokuz lira yüklerseniz, yani buna satın al dediğinizde yüklemiş olacaksınız.
Ekstra da size bonus olarak on beş lira veriyor. Bu şekilde bonusları da var. Burada YouTube on kodunu kullanıp bakiye yüklerseniz daha indirimli bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Ana sayfadaki görev ver kısmına gelelim. Bakın buradan da bir insana görev verebiliyorsunuz. Mesela Instagram. Mesela beğeniyi seçtim. Videomu beğensin. Sonraki adım dedim. Buradan hemen linkimizi atıyoruz o gönderinin. Herhangi bir gönderi şöyle yaptım. Bakın açıklama kısmını da istediğimiz gibi yazıyoruz ve bu görevi buradan oluşturuyoruz. Daha sonra gerçek insanlar buradan gelip bu siteden bu görevi yapıyor. Sitemiz bu şekilde, açıklamada linki var. O zaman videoya dönelim. Beşinci oyunumuz Google Dinozor oyunu. Muazzam grafikleriyle beni mest eden bir oyun. Beşinci oyunumuz Star of the Children Light. Bakın bu oyun var ya bu oyun. Gerçekçi ama gerçek hayat gerçekçiliği değil. Aşırı hoş grafiklere sahip sihirli bir dünyaya açılan boyut kapısı gibi bir şey. Bunu kesinlikle oynamanız lazım. Benim için mobildeki en iyi ilk üç oyundan birisidir. Işığın çocuğusunuz ve gezegeni karanlıktan kurtarmaya çalışıyorsunuz. Şefin tavsiyesi. Altıncı ve son oyunumuz Ark Survival Evolved. Bu oyunda kendinizi dinozor çağında buluyorsunuz ve hayatta kalma mücadeleniz başlıyor. Acayip kapsamlı ve güzel grafiklere sahip bir sürü çeşit dinozor var ve bayağı gerilimli anlar yaşayabiliyorsunuz. Ağaç keserken bir anda saldıran domuz gibi dinozoru unutamıyorum. Kesinlikle mobilin en iyi ve en kapsamlı oyunlarından diyebilirim. Bu videoluk bu kadardı. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bir like atıp destek olmayı unutmayın. O zaman bay bay.